Mehmet abi ne oldu? Ne oldu abi?
Allah korusun. Çar çarptı.
Çarptı mı?
Nasıl çarptı seni?
iki yüz lira verdim lan.
Aa.
Ne zaman?
Allah'ım. Ha.
Abi icap eder mi adam iki yüz lirasını yiyorsun ya?
Bırak canı istiyorum.
Peki ben sana bir dakika sana şöyle.
Sen görüşündür.
Sen iki yüz lira nerede verdin sen bana?
Bunu sonra ben sana görüşündür.
Sen iki yüz lira nerede verdin bana?
Bırak siktir gitsin. Bırak. Ama lan. Yürü bırak.
iki yüz vermedi, vermedim demez ya.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu yaka bak ne zaman bize paran kaldı? Ne zaman kaldı?
Tamam.
Sen ne zaman paranı aldın?
Ya gel gel.
Aa, ama Mehmet abinin parası yenmedi.
Gel bırak ya. Bak canım sıkıldı.
Vallahi.
Şimdi ben de ben senin paranı yer miyim ben?
Ya Cenk bırak canım sıkıldı. Bak moralim bozuldu.
Allah Allah.
Bırak gönder gitsin canım sıkıldı.
Gel gel. Gel.
Heh.
Kamera açalım mı?
Ya Cenk bırak gitsin ya.
Kamera varmış Mehmet abi.
Kamera açalım mı? Kamera var abi.
iki yüz verdin mi? Bir dakika.
Bak. Gel bırak gidiyor.
Tamam sakin ol. Tamam babacığım bir dakika sakin ol ya.
Gel bırak gitsin ya.
Sen iki yüz mü verdin?
İki yüz verme Allah'ım. Bak Allah.
Net kamera.
Allah'ıma diyor ya.
Allah, Allah belamı versin.
Abi o verdi mi?
Ya, ya Allah'ım. Bak Allah.
Vallahi
Araya karıştı mı acaba?
Ben bunu döverim ha. Ben bunu döverim ha.
yok yok vallahi yok. iki
Dalgınlıkla vallahi.
Bırak ben bunu döverim ha.
yüz lira verdi.
Ya ya yalan. Yalan söylüyorum. Vallahi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Allah Allah.
Lan oğlum iki yüz lira yok genelde.
Ahmet abi. Ahmet abi çarptı verdim.
Dur ya parasını çarpmış ya dur.
Çarptı. Bir dakika gel.
Yok ya çarpma
Mevzu büyük.
Gel gel.
boş ya.
iki yüz lira verdim. İki yüz verme.
Tamam yemek yemişsindir abi.
Sen gör şunu. İki yüz.
Ya bak
Yo yo kolayı alırken iki yüz
Abi oradan kola alıyor, ayran
kola aldı.
vermiş.
Bir dakika dur.
alıyor.
Ya ne ne ne?
E kola
Dur dur. Şimdi kola
Çarptı çarptı.
çarpmaz abi, öyle şey söylenmez.
aldı. Kola aldı.
Tamam.
Geldi eline sigara verdi. Bana da sigara dedim içeri içilmez dedim.
Doğru.
Kızdı bana.
Tabii.
yüz lira attı. Bak yüz lira attı.
Bak hiç icap ederim atmam.
Bir dakika dur. yüz lira attı. Atsın sıkıntı yok. Biz alıştık buna.
Tamam.
Mehmet abi bizimdir.
Eyvallah.
Canımızdır, ciğerimizdir.
Bak ne kadar güzel.
Sıkıntı yok dedik. Bağırdı çağırdı biraz daha. Başkasına kızıyor.
Ben duruyorum.
Bize
Cenk dur.
Tabii gel enerjiyi sana atıyor.
şey yapıyor.
Enerjiyi sana atıyor abi.
Yani sıkıntı yok diyoruz. Neyse. iki yüz lira üstü ben verdim yetmiş lirasına. Bir kola aldı kutu kola. yetmiş lirası verdim. Yok da ben iki yüz verdim. Lan kasaya açıyorum iki yüz lira yok ki.
Abi yüz lira atmışsın adama, icap ederim ya.
Bak kamera da var.
Sen ne mi?
Abi yüz lira atmışsın
Abi.
Ben, ben Mehmet abiye inanıyorum ya.
adam niye iki yüz lira?
iki yüz lira vermiştir
Ben sana
Şimdi Mehmet abi.
ya.
yüz verdim daha yeni bozuk.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Dur dur. Ben, ben sana yüz lira verdim abi.
Bir dakika dur. Ahmet abi vermiş sana bak bak. Tamam sen bana bir tane versen iki tane vuracağım.
Mehmet abi. Şöyle söyleyeyim, ben sana biraz önce yüz lira verdim. Senin ondan önce iki yüz var mıydı?
Öyle mi? Vallahi vallahi iki yüz ben çarptım.
Ben sana yüz verdim ama daha yeni.
Peki ne verdin sen? Adam diyor yüz verdi.
Aldı paramı aldı.
Allah Allah.
Abi sen iki yüz lira para var mıydı senin?
Var gidiyor.
Ee, olmaz.
Ya hayır.
iki yüz verdiysen iki yüzünü alacaksın.
Öyle olmaz.
Babacığım git bir daha iki yüz lira verdim.
Şimdi sen iki yüz verdin mi? Peki sen delilin var mı ortada?
O zaman hakkını alacaksın.
Benimki var.
Kardeşim git bir daha verme boş orada. Oğlum bir daha dükkana girme.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Benim orada kamera var.
Ya aç
Yine girme yüz liranı al abi.
Hayır bir dakika. Şimdi bir dakika kamera var.
Yine girme, paramızı bırakmayız.
Ha kamera varsa bir
Tabii.
Kamera var.
dakika kamera varsa bir dakika.
Olmaz. Paramızı bırakmayız. Paramızı bırakmayız.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ama
Mehmet abi dur dur.
Şimdi
şimdi sen dur.
Kamera varsa
bir dakika dur. Dur,
Ya kardeşim.
çözeriz.
dur, dur Ahmet abi bunu çözecek. Sen kaç lira verdin?
Ben yüz lira verdim abi. Daha yeni yüz lira verdim.
Sen yüz lira verdin. Bak sen yüz lira verdin.
Ayrıyeten cebinde iki yüz var mıydı Mehmet abi?
Var mıydı ondan önce paran?
Sen iki yüz lira vardı bana.
Hani nerede? Çal bakalım cebine. Aç bakayım cebine nerede? Aç bakalım.
Vardır vardır.
Baba kardeşim.
Lan aç.
Ben inanıyorum.
Abi niye paran almıyor? Neresi gitti ya?
Abi sen şimdi nereye
Gitti işte para.
Gitti o.
gitti para?
Alacaksın o zaman.
Ya ben şimdi sen yüz lira almayacağım ben.
Bak kardeşim bak bak.
Hayır hayır bir dakika ben sen şimdi yüz lira almayacağım. Sen geliyorsun alıyorsun sonra diyorum ben tamam senden istiyor
Baba.
Tabii.
Bak
muyum ben?
Ayran
kardeşim bak.
Ayran alıyorsun sonra diyorum ben senden kesiyor muyum?
alıyor, kola alıyor.
Baba git ya.
Hayır bir dakika ben sana alsam yüz liranı mı alacağım?
Mehmet abi dur dur paranın bir peşine düşelim bir dakika.
Ya gitti işte tam gitti.
Evet.
Ya gitmez gitmez para.
Gitti olur mu Mehmet abi? Sanki nereye gitti? Düşürdün mü parayı ya?
Kamera orada. Şimdi ben kamera açacağım.
Karı gitti.
Yan tarafta esnaf
Karı
Hayır kamera
alırız.
gitti.
var.
Aa, bu Mehmet abi beni...
Şimdi ben kamera açacağım.
Bak şimdi ben kamera açacağım.
Kameradan bakarız.
Çekeceğim böyle. Bak sana çekeceğim.
Dur be, şu sigaradan bir vazgeç hele.
Bir dakika.
Oo.
Sen bunu da çek.
Abi o zaman dava edebilirsin. Sen
Bir dakika dur.
Ya gir ya.
hakkında suç duyurusunda bulunabilirsin.
Hayır hayır. Şimdi bak şimdi sen bunu çek.
Heh. Tamam.
Bak iki yüz lira verdim de iddia ediyor.
Öyle
Tamam.
Duyurusunda bulabilirsin.
Dinliyorsun değil mi beni?
Bak Mehmet abi dinle.
Bak sen iki yüz lira verdim de iddia ediyorsun.
Dinle Mehmet abi.
Bak kameradan bakıyor.
Evet.
Şimdi ben de gideceğim kameradan alacağım. Benim kamera sistemden alacağım.
Heh.
iki yüz liraysa geleceğim, sen ne desen odur.
Ama yüz
Lan kardeşim.
Bak ama yüz liraysa ben
liraysa
Allah.
de aynı şekilde bak bununla beraber paylaşacağız.
Tamam.
Mehmet abi.
razı mısın?
Bak Mehmet abi.
Tamam bakalım Mehmet abi.
Ondan sonra sana bize suç duyurusu yapacağız.
iki yüz ise kameradan bakalım.
Tabii.
iki yüz ise geri alacağız.
Bize iftira attı diye.
iki yüz lira mı Allah belanı versin.
Ya Allah
E tamam.
Tamam, biraz sonra çıkacak ortaya abi.
deme ya.
Biraz sonra ortaya çıkacak.
Tamam o zaman bakalım. Bakalım abi. VAR'a gidelim.
Bak biz burada komşuyuz. Mehmet abi. Bak, sen gelin ki bak. Bir
Mehmet abi.
Aa.
dakika dur ya.
Bakacağız dur. O dur.
Şimdi bana bak. Bir dakika sen geliyorsun.
Lan bana lan bana.
Bak gel diyorsun ki bak bu bana karşı, şu bana karşı. Ben seni tutmuyor muyum?
Lan baba.
Ben seni bir dakika. Bir dakika dur ya. Şimdi şaka maka bir tarafa bırak da.
Ya aç şunu şunu.
Kim haklı?
Haklı söyle.
Ben haklı.
Kim haklı?
Delilini göster abi.
Kardeşim mi?
Söyle abi.
Söyle.
Heh.
Peki bir dakika getir.
Tamam.
Ekmek üstüne yemin ediyorum. En adi orospu çocuğu bak.
Evet öyle.
Ha.
Estağfurullah. Hangi ekmek?
Küfür yok.
Ya bak dinle.
Küfür, küfür yok.
Bir dakika.
Ama hangi ekmek? Somun,
Can gibi.
Kolanın üstüne et abi.
somun mu lavaş mı pide mi?
Kolanın üstüne. Mehmet abi. Mehmet abi.
Tamam mı?
Somun mu lavaş mı pide mi?
Mehmet abi.
Anladın mı?
Hangi ekmek?
Anladın mı?
Tamam mesela.
Tamam söyle.
Yok küfür yok.
Tamam.
Mehmet abi.
Anladın mı dedim.
Mehmet abi.
Şimdi Mehmet abi şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Mehmet abi.
iki yüz lira verdim.
Bak bak kilitlendi kilitlendi.
Tamam, eğer iki yüz ise.
Mehmet abi kolanın üstüne yemin et abi. İnansın abi, bak mevzu bu.
Tabii.
Bunun üstüne yemin et.
Kardeş Allah belamı versin. Bu kola üstüne yemin ediyorum.
Ha?
Allah Allah öyle deme lan. Bana çarpılırsın.
Tamam.
Bana çarpılırsın.
Kardeş bir dakika.
yüz mü abi? Ben şaka yapacağım.
Bir dakika Allah. yüz lira mı?
Vallahi mi?
Vallahi.
Abi.
Abo bitti abi, yüz vermiş. Orhan abi bize aynısını söylüyor. Ben sor.
Abi şimdi bu adam
Çünkü ben sana yüz T L verdim. Senden sonra gidince iki yüz oldu. Daha yeni
Abi
adam yüz verdim
verdim bir de.
bakabiliyoruz mu?
diyor. Bak verdiği para
Cebinde iki yüzü varsa vermiştir ya.
Yok abi yok, parası
da bak verdiği
Bir dakika kardeşim.
yok.
para da üstü hatta böyle biraz böyle şeylidir.
Bir dakika. Ya, bir dakika.
Soda al dedim, soda gelmedi çünkü. yüz lira ver gitti.
Tamam kardeşim.
Ne? Ne tamam?
Olmaz. Şimdi
Olmaz tabii.
Alacağız Mehmet abi, dur hele ya.
sen beni geri vites yapıyorsun.
Şimdi sen gelip bizi zan altına bırakıyorsun. Biz esnafız
Geri vites yapıyorsun.
Hayır bir dakika, burada
burada.
Tabii abi.
burada bir suçlama var abi.
Şimdi sen ne yaptın? Beni zan altına bıraktın.
Abi bir de geri vites yapmış oluyor.
Şimdi Şimdi Ahmet, bak Ahmet abi burada, Cenk itimadımız kalmaz.
iki yüz veriyor. Örnek.
Birbirimize güvenimiz kalmaz.
Ha.
Bizi zan altına bıraktın. Şimdi böyle olur mu?
Çok ayıp olur. Hiç yakışmaz.
Burada
Eğer o kameradan yüz lira çıkarsan sonuç ne olacak? Sen onu düşün.
Şimdi beni kimse tanımaz.
Kameradan izleyeceğiz.
Ama sen bütün Mersin'i, bütün Türkiye tanıyor.
Tabii. Onu da buraya atacağız.
Şimdi bunu atacağız. Ne, ne diyecek sana Sever?
Mecbur da atmamız lazım.
Ne diyecek sana? Ne diyecek sana şimdi Sever? Şimdi diyecek Türkiye'nin fenomeni, Türkiye fenomeni
nasıl yapacağız?
Demek ki demek ki böyle bir şey var.
yanıldı mı diyecek? Hayır. Türkiye fenomeni yanıldı mı diyecek?
Sessiz kaldım. Sessiz kaldım.
Ne, ne var?
Sessiz kaldım.
Mehmet abi iki yüz verdiğine emin misin?
Ya Allah deme çarparırsın.
Allah'ım vallahi.
Bak abi harbiden.
Bak.
Bir dakika, lan bir
Hatırlayamam.
Ha telefon yanımda değil.
dakika.
Olabilir insanlık abi.
Nerede ya?
Söyle.
Bir dakika.
Yanlış hatırlıyorum.
Ne diyor? Bak ikimizin de ortası Ahmet abi bulsun. Cenk de şahit. Ali kardeşim de şahit.
Ha.
Ben sana söyleyeyim abi. Sen ne diyorsun? Ben kaç şey verdim diyorsun? Hayır yani.
Abi Mehmet abi iki yüz lira diyor da sen de yüz T L diyorsun. Ama ben inanıyorum ki Mehmet abi Mehmet abi bak
Şu benim orada müşteri de vardı şahit. Şahidim vardı iki tane abi
Abi
Mehmet abi
orada.
sen para üstü vermedin mi kendisine peki?
karıştırıyor.
Verdim.
Verdin değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Niye niye bir
iki yüz liralık para üstü istiyor ama.
Bak Mehmet abi yorgun olduğu için uykusuz biraz da.
celallendin peki abi sen? Evet abi.
O bu demin ki yüz T L'yi soda al dedik ya.
Evet.
Yanlışlıkla kendine de bir şey alacaktı.
iki yüze görüyor.
Karıştırıyor.
iki yüz, yüz lira verdi abi ki yani.
Tabii.
yüz lira verdim, yüz lira üstü verdim.
Yoktu ben iki yüz lira verdim diyor.
yüz lira verdim diyor.
Lan param burada hala elimde duruyor.
Ya tamam, iyi tamam, ya tamam.
Bak param yoktu ben iki yüz lira.
Mehmet abi cebindeki paranın hesabını bilir ya.
Kasayı açıyorum dur. Olay bu.
Mehmet abi yorgun abi.
Kasayı açıyorum. Baba.
Kesinlikle Mehmet abi yorgundur, unutmuştur.
Kasayı açıyorum.
Ondan dolayı
Bak diyorum burada iki yüzlük varsa senin diyorum. Yok.
Ha.
Şimdi
O da yok diyorum.
yani
yüz iki yüz lira yüz lira.
E yok diyor. Hayır ben olabilir, yanılmış olabilirim derim.
kesinlikle kesinlikle
Ne verdin?
Ne haber?
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler, nasılsın?
Abi olmaz. Eline, eline havada bırakma.
abi el uzatmış el uzatmış.
İyi ben de vallahi nasıl gördüğünüz gibi
Elini havada bırakılmaz.
Onun bana mı?
Benim adım ne?
celallendiriyoruz.
Peki bir dakika.
Adımı söyle.
Bu...
Adım ne?
Diğer elle şunu al, diğer elle bunu al.
Bir dakika adımı söyle, sen kolay hediye edeceğim.
Tamam kardeşim al.
Tamam. Bir de yemek
He tamam.
Peki.
hediye edeceğim.
Tamam sen al.
Peki abi yüz lira verdiyse ne olacak?
Bir de yemek. yüz lira verdiyse abi bir kilo baklava getirecek, buradan kesecek, bir
Sen haklı çıkarsan.
He tamam kardeşim.
de özür dileyecek.
Tamam kardeşim haklısın.
Yok olmaz.
Bir kilo baklava kaç lira biliyor musun?
He tamam. He.
üç yüz elli milyon lira.
Tamam kardeşim haklısın.
Ha üç yüz elli milyon deyince sen haklısın diyor.
Abi bu videonun devamını getireceğiz.
He haklısın.
Sana zahmet oraya bize makasla getir.
Tamam. Tamam. Ben şimdi bakacağım. Bak kaç lira verdiğine bakacağım. Getireceğim sana.
İyi.
Abi. Yok abi yok.
He sen haklısın kardeşim.
Tamam neyse bir şey diyor musun?
Bekliyoruz
Ben gidiyorum şimdi
Yok ya.
Orhan abi.
video çek. Alacağım.
He. He kardeşim haklısın he.
Tamam mı? Ben gidiyorum şimdi bakacağım.
He. He tamam.
Kamera kaydı getireceğim buraya.
Ben
He tamam.
Tamam. Bir şey diyor mu Mehmet abi?
üzüldüm ya. Mehmet abi nasıl böyle bir şey yaptı ya?
Ya tamam.
Tamam mı?
E, tamam.
Bak Ahmet abi ne diyor?
Orhan abi yine de sen...
yüz lira verdim.
Abi o sonradan düşündü, doğru diyor ya. İşte o sonradan ses çıkarmadı.
Tabii.
He.
Değil mi? Sonradan baktı ki doğru söylüyor.
Abi bak yüz lira orada, sen yüz lirayı telefona koymuyorsun.
He.
Vallahi.
<laughs>
Abi ben gidiyorum.
Gidelim.
Getiriyorum ha kaydı.
Tamam abi bekliyoruz.
Tamam. Bir şey diyor mu?
Yok.
Ama kaydı getirdiğin gibi seninle biz daha farklı oluruz.
Tabii.
Bundan sonra aramızda mesafe olur.
Tamam.
Kılıçlar çekilir.
Bir daha da ben artık oraya gelmem.
Şimdi Mehmet abi dükkana geldi, dükkan sahibi diyoruz.
Eyvallah tabii.
Mersin'in de Türkiye fenomeni diyoruz.
He.
Fenomeni diyoruz.
Tamam kardeşim.
Kimse karışmasın diyoruz.
He. Bir daha oraya girmem artık gelmem oraya.
Ne diyor?
Bir daha oradan bir şey almam ben.
Kardeşini, kardeşini üzüyor musun?
Yok bir tek abi ben almam. Almam.
Biz araya gireriz abi.
He.
Bir, bir bari sağlarız.
Tamam kardeşim. Bir daha ben almam tamam.
Yoğurtlu tantuni yediririz.
O zaman bize bir daha buraya mı geldik?
Bir yoğurtlu
He.
Bize buraya gelmek o zaman.
tantuni yaparız abi.
Kardeşim ben artık git devam et. Ben artık orada bir oradan bir şey almam ben.
Abi araya gireriz burada. Ama adam esnaf adam yüz lira için yalan söyler mi?
Tamam ben yalan söylüyorum. He, he unuttum ben.
Unutmuş olabilirsin. Ben senin yalan söylediğine inanmıyorum.
He tamam. He ben unuttum he. He kardeşim unuttum.
Sen karıştırdın.
He kardeşim he. Tamam he.
Abi videoyu
Neyse Ahmet abi, şey Mehmet abi görüşürüz.
videoyu
Bir
He görüşürüz tamam.
alabilir miyiz?
şey değil mi?
Yok kardeşim he.
Mit mit?
He mit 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 he.
<laughs> Tamam.
Mit mit.
Evet. Karışı yapıyor ha.
He ya.
Ha he he gel olsun hadi diyor.
He. Mit mit.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Bak hele.
Var mısın?
Canım sağ
Gel hadi gel, gel beraber bakalım gel.
Ya tamam iyi tamam.
Gel, gel beraber.
Gel Mehmet abi beraber bak.
Ne?
Doğru abi yüz lira vermişsin.
E, ta, e tamam tamam e.
Tamam.
Tamam tamam.
Şimdi adam esnaf adam. Sen öyle konuştuğun için mahcubiyetlik yaşadı adam. Anladın mı? Bir de dükkanda müşterisi var.
Ama olmadı Mehmet abi öyle ya.
Kardeş tamam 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 işte tamam.
Biz şunu konuşuruz. Diyorum ki sen yanlış, bak sen yanlış.
Abi kamerayı gördük. Doğru değil mi?
Tabii abi yüz lira adam bana gösterdi ya. Adam
Ha
Ya tamam
yanlış
tamam.
kardeş ya ya tam doğru değil mi?
anlaşılmasın diye beni çağırdı. Evet.
E, tamam.
Ben de diyorum ki sen bunu isteyerek yapmadın. Sen yanlış yanlış hatırladın.
Peki bir dakika ben söyleyeyim gel. Gel kardeşim.
Ha.
Gel kardeş. Abi buyur abi.
Gel. Gel düzeltelim.
Düzeltelim.
Eskiden ben para bakıyoruz ya.
Evet.
Bakmadan verdim.
Ha paraya bakmadan verdin sonra.
Evet.
Öyle oldu.
E peki niye sinirleniyorsun abi öyle olunca da?
Ama ısrar ettim. Ben ne dedim?
Ahmet abi senin suçun yok.
Adam burada zan altında bıraktık.
Kardeş.
Tabii.
Ya bir dakika, bir dakika. Yok, tamam, bak bizim suçumuz. Ben e, bakmadan verdim.
Ama ben sana ne dedim? Yanlış hatırlayabilirsin, olabilir.
Tamam, işte, tam, işte, tam doğru, tam doğru.
Çünkü sen buradan yüz lira aldın gittin ya. iki yüz diye hatırladım.
Kar doğru çıkmadı mı?
Doğru.
E, tamam.
Adam dediği doğru. Seninki değil ama.
E, tamam işte tamam.
Evet.
Mehmet abi ama ayıp
Ya
Ama adama bir kusura bakma dememiz lazım.
oldu adama.
peki yani bir dakika ya, yani bir dakika.
Beni koparıyor falan icap etmez.
Tamam. Nasıl neydi?
Adama dedin ya beni koparıyor falan.
Demedim öyle demedim.
Dedin abi burada.
E ya
E, paramı yedi dedin, iki yüz liramı yedi dedin.
Paramı yedi dedin ya. Adam esnaf adam icap eder mi öyle şey?
ya ama a, niye biliyorsun niye? Gel. Gel söyleyeyim niye? Göm, gömleğim böyle tuttu, gömleğim böyle.
E, adamın zoruna giderse adam yüz lira vermişsin adama iki yüz lira verdin diyorsun.
Bak böyle gömle gömle gömle. Babacığım bak sen laf anlamıyor musun?
Burada bize birisi böyle bir şey dese biz de sinirleniriz.
Bak, ka, bak kardeşim sen laf anlamıyor musun?
Tabii böyle hareketler olmaz da.
Gömle, anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Anlamıyorum.
Gömleğimi çekti böyle.
Tamam. Haklı adam sinirlendirdi.
Tam e, istemeden görmeden verdik.
Sinirlendirdi. Yani haklı.
E, ne haklı?
Haklı abi.
Ege, o zaman
Ka görmeden verdik.
Kesinlikle.
Bir şey yok.
evet, esnaf çünkü ayıp olur.
Bir şey yok neyse. Bir şey yok. Bak bak Ahmet Bey.
Ben de
Bir şey yok mu?
Sigaranı at ama. Ben sana sigara vereceğim. Sen bana bir bile geldin videoyu gösterdin ya. Mehmet abi diyor ki ben yanlış hatırladım, ben ona yüz lira verdim.
Tamam tamam ya doğru tamam doğru. Evet.
Ben de dedim.
Tamam. Kardeş e, tamam doğru.
Ya.
Şimdi Mehmet abi biz orada ne konuştuk?
Ka bir dakika bir dakika. Ka bir dakika kardeş bir dakika doğru. E, doğru. Ben özür dilerim ben sana özür dilerim. E, doğru çıktı.
Şimdi
İnsanlık hali olabilir.
Ben bir dakika pardon.
bak şimdi bu da bir yerde bitti.
Tabii tabii.
Şimdi bak bir dakika. Tamam bir dakika.
Abi özür iki dakika.
Tabii.
Bir dakika kardeş özür dilerim sana çok özür dilerim.
Abi kusura bakmayın.
Atı bir dakika. Sen bir müdahale etme. Bir dakika. Bak bir dakika.
E, müdahale etmiyor müşteri abi.
Bir kardeş bak.
Tamam.
evet.
Bak şimdi kardeş. Ben size para bakıyordum ya. Bakmadan verdim ben sana.
Ya.
Benim suçum yok. Benim günahım yok. Benim günahım yok.
Yok tabii suçlu benim.
Mehmet abi o yüzden abi
Burada suçlu benim.
Değil sen değil. Ya sen değil.
Ben olayım. Can sağ olsun.
Peki şimdi şöyle bir şey var. Biz orada dedik.
Orhan Mehmet abi sana iki yüz lira hediye edecekmiş bunun için. Teşekkür ederim.
Yok ben, ben hediye istemiyorum. Biz dedik ki bir tatlı alsın.
He, ağzımız tat alsın.
Ben bana getirme.
He.
He, Ahmet abi onlara
Hep beraber yeriz abi, yok.
Can sağ alın diyorum.
Bir tepsi baklava istiyorlar Mehmet abi.
Olur.
Alır. Bak budur.
cömert adam işte. Mert adam, cömert adam.
Kardeş bak başta beni.
Ya, ya.
Bir dakika.
Ama az öyle değil miydi?
E, ora e, neyse.
Erkeklik yapıyordu.
Yafes.
Kim erkek diye ben?
<laughs>
Şimdi, şimdi Ahmet Bey biraz sen saçmalıyorsun.
Daha doğru söylüyorsun.
Biraz saçmaladın sen.
Abi her zaman söyler ya.
Değil mi? Biraz saçma değil mi?
Ka biraz saçmaladın sen. Bir bana erkek diye yapın diyorsun da biraz saçmaladın sen.
Saçmaladım ben, evet. Evet. Ama orada biraz ceza yaptın ya abi.
Mehmet abi bir tepsi baklava alıp gelelim o zaman.
Şimdi sen bana hoca bayağı kızdın.
Şimdi neyse bak şimdi. Bak kardeş. Şimdi bir dakika. Bir dakika bak şimdi. Kardeş bir dakika. Hani İbrahim Tatlıses var ya. Bakmadan çay içiyor ya. Ben de parasını bakmadan verdim.
Evet.
Nerede?
E, ama yanlış hatırlıyor Mehmet abi.
Olabilir. Ben orada dedim
iki yüz.
Onu diyorum, onu
yanlışlıkla olabilir.
<laughs>
diyorum ben.
Kesinlikle.
Ama şöyle bir şey var. Sen bayağı kızdın bana.
Ben onu diyorum.
Ama bayağı kızdın bana sen. Kızdın bana ne oldu? Ben de telefon alsana bir.
He, sigara falan atacaktın adama.
Şimdi ben de bir esnaf olarak gelmişim
Abi bir dakika ama, ama niye
Tabii.
bizi tanıyor.
biliyorum bir dakika. Ama bir dakika bir dakika. Ben zoruma gitti biliyorsun. Gömleğimi böyle çektin ya. O zoruma gitti.
Çekmedim.
Ama bir anla.
Ya döver gibi gömleğini çektim böyle.
Bak şimdi bak. Şimdi kamera tekrar açacağız
Kamera kaydı var. Bak kamera bir şeyden çekiyor.
Ama tamam ama bir dakika.
Mehmet abi.
Bak onu çekeyim mi?
Abi başa dönmeyelim. Açmayalım.
Bir dakika bak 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 bir dakika.
Ben sen gömleği çekmedi ki.
Bir dakika bir dakika. Şey bak böyle çektim.
Yalancı çobana döndü ya.
Bir, bir
Ya
<laughs>
dakika böyle çektin yok bir dakika.
Bak şimdi bir kiloya
benim müşterim var abi.
Bak Mehmet abi yine başa döndük.
iki kilo ver.
Bırak vazgeç
Bak böyle gömleğimi çektim.
Tamam, çok hemen abimizi yorma müşterisi var.
gömlekten. <laughs> Abi hadi görüşürüz.
Şimdi şöyle bir şey var.
Özür dilerim olay
Abi.
Cenk.
kapanmıştır.
Heh.
Tamam.
Şimdi bir kilo baklava getirecek.
Sonra barışırız.
Bir tepsi bir tepsi.
Ya tepsi de bir kilo yeter.
Yo bir sarı burma alsın üç beş tane yeter ya.
He.
Değil mi abi?
Gelecek değil mi Mehmet abi?
Hayırdır ya, düğün mü yapıyorsun?
Gelecek değil mi? Gelecek değil mi?
Çıkar canı sağ olsun.
Var mı sen?
üç beş tane sarı burma getir abi.
Tabii.
Değil mi? Düğün mü yapıyoruz ya bir kilo bir tepsi?
Barıştık mı? Barıştık mı?
Tabii canım tabii.
Ya bak bu.
Bak biz burada birbirimizi seviyoruz.
Tabii.
Bir de bir dakika.
Evet, öp Mehmet abi.
Kapanış da yap abi güzel.
Tam